Rusya Devlet Başkanı Putin'in yalakası Çeçen lider Ramzan Kadirov'un TikTok savaşçılarından Ruslan Geremev, boş binayla savaşırken yaralandı. Mariupol şehrinde Rus askerleri ve ayrılıkçılarla birlikte Azov taburuna karşı çatıştıkları iddia edilen Kadirovcular, TikTok çekimleri sırasında yaralandı. Sağa sola ateşler eden, araçların arkasına saklanarak boş binalarla savaşan Kadirovcuların komutanlarından Ruslan Geremev yaralandı. Azov taburu tarafından yapılan açıklamada, boş bir binaya saldırıdan sonra Kadirov'a yakın olan savaş komutanı ve politikacı Boris Nemtsov'un suikast organizatörü Ruslan Geremev yaralandığı kaydedildi. Açıklamada, Mariupol şehrinin yüksek katlı binasının boş pencerelerine saldırı sırasında daha önce Rus askerlerinin bırakmış olduğu bir cam şişenin üzerine düşmüş olabileceği belirtildi. Azov taburu, Mariupol şehrini, her evi, her sokağı korumaya devam edeceklerini açıkladı. Diğer yandan Azov taburu gün boyunca Rus ordusuna ait 3 tank ve bir düşman zırhlısını imha ettiklerini açıkladı. Öte yandan Rusya'nın Kiev ve Çernihiv'den çekileceğini duyurmasının ardından çekilme başlarken, Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna çekilmenin bir aldatma olabileceğini kaydetti. Amerika istihbaratı, Rus birliklerinin bir kısmının Kiev'den çekildiğini gözlemlediklerini kaydetti. Açıklamada, Rus tabur taktik grupları, Ukrayna başkentine bitişik bazı bölgeleri çoktan terk etti. Rusya, tamamen geri çekilmeden önce Kiev'e yönelik hava ve topçu bombardımanları yapabilir denildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı da Rusya'nın Ukrayna'ya karşı tam ölçekli silahlı saldırganlık yürütmeye devam ettiğini kaydetti. Kiev ve Çernihiv bölgelerinin topraklarından düşmanın birimlerinin ayrılmasının yanı sıra Slobozhanski ve Donetsk yönlerine ana çabalara odaklanmak için yeniden gruplandırmayı gerçekleştireceği aktarılan açıklamada, Volhynia yönünde, işgal birliklerinin kompozisyonunda ve pozisyonunda önemli değişiklikler kaydedilmedi. Polis yönünde düşman aktif bir saldırı eylemi gerçekleştirmedi. Romanovka, Gorenka, Lichanka, Spitki, Mosun, Yeni Buda, Maidanovka, Lyubovchi, Zabuyanya, Nalivaykovka'nın yerleşim yerlerinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin birimlerini ateş etmeye teşebbüs etti denildi. Düşmanın Çernigov'u kuşatmaya devam ettiği vurgulanan açıklamada, Brovari yönünde, daha önce işgal edilmiş pozisyonları kazanmaya ve birliklerimizin daha fazla ilerlemesini engellemeye çalışıyor. Slobozhanski yönünde düşman Harkov'u engellemeye devam ediyor, 1. Tank Ordusu'nun bireysel birimlerini Ukrayna topraklarının dışındaki Sumi kent bölgesinden uzaklaştırdı, birliklerin başka yerlere taşınması amacıyla yeniden gruplandırmaya devam etti denildi.
Diğer yandan Ukrayna ordusu Rus ordusunun komuta kademesini imha etmeye devam ediyor. Ukrayna ordusu tarafından 2 gün önce Çernihiv Oblast'ında 41. Ordu'ya bağlı tabur komutanı Binbaşı Viktorovich Lisoviski öldürüldü. Ukrayna heyetinin Rusya ile barış görüşmesi kapsamında İstanbul'a gelmesinin ardından önemli bir görüşme yaşandı. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Mihail Podolyak, İstanbul'da Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ile bir araya geldi. Podolyak, Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının her türlü görevi mükemmel bir şekilde yerine getirdiğini, göze çarpmayan, korkutucu, yıkıcı olduğunu söyledi. Podolyak, Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar başta olmak üzere tüm ekibe teşekkür etti. Haluk Bayraktar daha önce sosyal medya hesabından Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir fotoğrafını paylaşmış ve destek vermişti. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Rusya ile Ukrayna arasındaki arabuluculuk çabaları için Türkiye'ye minnettar olduklarını söyledi. Türkiye'nin Ukrayna'da çözüm bulmak için çaba içerisinde olduğuna dikkati çeken Zaharova, Rusya-Ukrayna müzakerelerini yapmak ve durumu çözmek için yardıma hazır olan, arabuluculuk çabaları ve rolü için Türkiye'ye minnettarız ifadesini kullandı. Zaharova, Batı'nın Rusya'ya karşı tek taraflı yaptırımları karşısında Türkiye'nin diğer ülkelere göre daha dengeli ve bağımsız bir pozisyon aldığını belirterek, Ankara, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yönelik yaptırımlarına katılmadı ve uluslararası hukuk kurallarına uymaya devam ediyor, dedi. Bazı ülkelerin Rus gemileri için boğazların kapatılmasına yönelik çağrılarına rağmen Ankara'nın uluslararası hukuka uyduğunu hatırlatan Zaharova, Türkiye'nin Rus uçakları için hava sahasını açık tutmaya devam etmesinin de çok önemli olduğuna işaret etti. Zaharova, Türkiye'nin Kırım dahil Ukrayna konusundaki tutumunda Rusya ile pozisyonunun farklı olduğunu hatırlatarak, öyle ya da böyle, Rus karşıtı kampanya ne Türk hükümetini ne de bir bütün olarak Türk halkını ilgilendirdi. Batı'da yaşanan Rus karşıtı histeriyi, ne Türk hükümeti ne de Türk halkı paylaşıyor şeklinde konuştu. Bu yüzden Ankara'nın dengeli konumunun da göz önünde bulundurularak Rusya-Ukrayna müzakerelerinin İstanbul'da yapılması kararının alındığını kaydeden Zaharova, Türk ortakların Ukrayna heyetiyle bu toplantıyı mümkün olduğunca verimli ve etkili hale getirmeye yardımcı olmasını beklediklerini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya'ya Ukrayna'daki savaşı durdurması ve askerlerini çekmesi çağrısında bulundu. Blinken, Rusya'nın şimdiye kadar Ukrayna'ya acımasızca muamele ettiğini belirterek, Rusya'nın gerçekleştirdiği saldırı, Ukraynalı çocukların yarısını yerinden etti. Şimdi artık bu saldırıyı derhal bitirmeli, askerlerini geri çekmeli ve müzakerelere girişmelidir, dedi.
Ukraynalıların savaşın gölgesinde bile müzakerelere başlayabilecek cesarette olduğuna dikkati çeken Blinken, Rusya'nın şu anda savaşı durdurmak istediğine dair hiçbir belirti yok, ifadesini kullandı. Rusya'nın Ukrayna hakkında ne söylediğine değil ne yaptığına bakıyoruz, diyen Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, Moskova'yı dünyadaki birçok ürünün tedarikinin askıya alınmasının arkasında olmakla suçladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan'a ziyarette bulunarak Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile bir araya geldi. Karşılamanın ardından geleneksel kıyafetli Özbek kızları, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile eşi Emine Erdoğan'a çiçek takdim etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Taşkent Uluslararası Havalimanı'ndan, çelenk sunma töreninin yapılacağı Yeni Özbekistan Parkı'na intikal etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile eşi Emine Erdoğan'a burada Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve eşi Zirot Mirziyoyev'a da eşlik etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha sonra Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev tarafından Köksaray'da resmi törenle karşılandı. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ikinci toplantısı vesilesiyle Atayurdu'nda bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyduğunu dile getiren Erdoğan, bu sene aynı zamanda diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 30. yılını idrak etmekteyiz. Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ve Özbekistan'da büyükelçilik açan ilk ülke olmanın haklı gururunu her daim yaşıyoruz. Değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Mirziyoyev'in Yengi Özbekistan şiarıyla 6 yıldır kararlılıkla uyguladığı reformları takdirle izlemekteyiz. Özbekistan'ın bu sayede çok daha müreffeh bir konuma ulaştığını büyük bir memnuniyetle müşahede ediyorum. Kıymetli kardeşimin bahsettiği üzere, ilişkilerimizi kapsamlı stratejik ortaklık olarak tanımlama noktasında mutabık kaldık. Türkiye, bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de kapsamlı stratejik ortağı, dost ve kardeş Özbekistan'ın yanında olacaktır dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Adası'nın Helen Adası olmayacağını belirtti. Rum liderliğinin Kıbrıs Adası'nın Helen Adası olmasına açık kapı bırakacak bir anlaşma arayışında olduğuna işaret eden Tatar, kendilerinin eşitlik temelinde iki eşit ve egemen devlet anlayışından vazgeçmeyerek bu kapıyı kapattıklarını bildirdi.